Bas, geri kapat, geri aç. Aç şimdi. Allah'ın Allah'ını seversen gülme ya. Komik bir şey yok ki bunda yani. Gaz versene. Kızım şuna gaz versene ya. <laughs> Kalkarken gaz vereceksin ya. Gaz veriyorum ben. Vallahi veriyorum. Bırak, bırak da bir çalıştır. Beni sinir etme şimdi ya. <gülüyor> Allah Allah. <gülüyor> bir, üç seferdir aynı bok yiyorsun ya. Böyle olunmaz ki ama böyle. Debrezden kaldırken yavaş yavaş işte da gaza basacaksın. Ay, tamam. Yap şunu. Ay, <laughs> Kola, ya. Allah Allah. Tamam bir dur ya. Şey ya. Kızdırma beni. Bir şey davranmasana. Allah Allah. Kazdır biraz. Kızım şuna kazdırsın. Allah'ı veriyorum. Allah Kula ya. çarpsın biliyorum ya. Yapma şunu ya. Önce bir boşa al arabayı. Bir ölüm fitesine çalışır mı? Tamam. <laughs> tamam. Bas karayı. Ya böyle alay edeceksin bırak hadi. Alay etmiyorum <laughs> kızıyorum ben de sana ya. Allah belanı vermesin ya. Yani bunu bu kadar yapmanın bir mantığı yok ya. Hayret bir şeysin ya. Abla desin ki. Orada yavaş çocuklar doluyor. Ya. Yavaş çıkar kızlar çıkar. Tazdan çek yani. Tamam çektim sakin ol. Bas şu kornaya. Kızım taşlar, taşlar üstünden mi? gidiyorsun. Ya gideceğim. Ben. Lanet olsun niye taşların üzerine gidiyorsun ya? Taşların oradan Sebebi geçiyor. Sebebi neydi ki? <laughs> Sona dön şuradan. Sıkayım. Ya kornaya bas. Aman akudumun adamı. Git de git. <laughs> Abi dur. Amca bir çekil. Ben onun için diyorum sana. Şu tereden ev yerine uzakta durmaya kalkmayabilir. Adam önüne atlasa panik yersen vurup ezip gideceksin. Gaza basacağım. Sona dön şuradan. Sani sani yok. Yavaşça. Sarısına sarı, sarı, bak. Sarı, sarı, sarı. sarı, sarı, sarı. Uçtun adamın anasını sıktın <laughs> ablasını sıktın da. Abla dur dur bak. Korkuyor. Böyle mi dönülür ya? Direksiyonda ne korkuyor? Çevirsene şu zıkkımı ya. Allah Allah. Ya ben, ben korkuyorum ki? Ama kızım biraz da. pratik yap ya. Direkt git direkt direkt. Abla onun çaldı şimdiden gittin. <laughs> ya yerleşim yerlerinde senin araba sürmen doğru değil. Sana ehliyet verenin Allah belasını versin ya. Allah Allah. Beni dinlemiyorsun ki. Sağa dön. Nerede kızım senin ceyir? Sen Baba sağa dönsün az ileride ineceğim ben. Canım mı kurtar yavrum? <laughs> yavaş yavaş dönerken bak içten dönüyorsun kızım tamam mı? Kazdan ayağını çek. Panik git de gaza basma ben frene bas deyince. Korkuyorum yavrum ya. Bir şey açar başımıza diye. Tamam çok güzel devam et. Oraya bas millete uyar. <laughs> Bas bir daha, bas bir daha, bas tamamına <laughs> Ben, ben şuruyorum ya canımdan He Ayşe şu mavi böyle. arabanın orada Lep ben alayım. ineyim. Az sola git kızım. Arabaya sürtecen neredeyse. Dur şöyle kızım. Dur. Neâyeti? Dur. Dur. Tamam. Hadi, Hadi. görüşürüz. Hadi.